Neredesiniz lan? 51 dakikadır sizi bekliyorum ya.
Geldik abi.
Hoş geldiniz Sıtkı Bey, Döne Hanım. Bugün buraya overlock tarihinde yepyeni bembeyaz bir sayfa açmak için çağırmış bulunmaktayım sizi. Şu görmüş olduğunuz overlock minibüsünün ve dillere pelesenk olan o anonsunun mimarı benim.
Pelesenk dedi. Pelesenk dedi yalnız ben demedim, o dedi.
Ne oldu lan pelesenk dedim ee?
Siz devam edin.
Abi bu minibüs ne tarafa gider acaba? Sarıyer'e gider mi? Hacı Osman'dan geçiyor mu acaba?
Bak Sıtkı, Döne. Şu anda Türk overlock tarihinin bambaşka yepyeni bir projesini anlatmak üzereyim. Lütfen lafıma limon sıkmayın lan!
Yalnız limon değil de sirke olsa daha hoş olur.
Ha bir kere o limon.
Sirke.
Bak terk ederim eve giderim ha. Limon, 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 limon dedi, duydunuz mu?
Limon.
Ne anlatıyorsunuz lan siz? Bak kızım hadi bu gelgi takıldı. Sen niye bunun yanındaki az solistin kemancısı gibi vik vik ötüyorsun ya? Zaten canım çok sıkkın, moralim yerlerde. Yani eksi 1500 moralim yani. Bu mahalleye taşındığımızdan beri bizim müşteri kitlesi yarı yarıya azaldı ya.
Bak bak, çok üzüldük. Ama neden?
Neden biliyor musun?
Ay tövbe bismillah, attı kendini adam.
Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldi.
Ne lan?
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Bak. Kimse yok. Sabahat'ın sesi. Ben bu sesi bütün Türkiye'ye alıştırdım. Bu mahalle bunu kabul etmedi arkadaşım. Bünyesi almadı bunların ya. Hiçbir şekilde overlock yaptırayım diye içgüdüsel bir tepiklenme olmadı bunlarda. Ama ben de düşündüm, taşındım. Bu sesi değiştirmeye karar verdim. Siz de yeni ses adaylar mısınız? İkinizin arasında bir yarışma yapacağım. Yarışmamızın adı da O Ses Ovarlok.
Ya abi çok doğru bir proje.
Koltuğum ikinize de dönük. Bundan sonrasına halk karar verecek. Hazır mısınız?
Evet.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah Allah.
Atla bakalım minibüse.
Allah.
Atla bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi anons yapacağımız yere gidiyoruz. Ah bismillah. Heh, indiririz bunu.
Abi Sarıyer mi? Geldik mi? Borcumuz ne kadar?
Ne Sarıyer'i oğlum lan, sen iyice kafayı yedin ya. Sarıyer falan değil. Anons yapacağımız yere geldik. Dün Sabahat'ın anonsuyla burada 2-3 tane müşteri yakaladık. Bugün hedefimiz 5, 10 ve katları inşallah yani. Tamam mı? Döne Hatun gel sen başla.
Şimdi ben müzikal bir şeyler hazırladım. Söz ve bestesi bana ait. <laughs>
Vallahi top sende artık, sanatçının yorumuna karışılmaz. Hadi bakalım.
Bakalım beğenecek misiniz? Ses deneme. 1 2 ses deneme. Overlock, overlock. 1 2 3 4 ses deneme.
Lan çalışıyor mikrofon, hadi artık lan.
Metresi 3 lira. Bu devirde bu paraya.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen?
Anladım anladım. Ben sizin tipinizden anladım. Siz daha böyle yöresel şeylerden hoşlanıyorsun. Hazırlıklıyım. <clears throat> Overlockçu geldi kapız, overlockçu geldi kapıza, kilimleri topla hanım abla, kilimleri topla hanım abla. Overlockçum, overlock, overlockum, overlockçum, overlock, overlockum, overlockum.
Merhaba, kaç para lokum?
Ne lokum lan?
Lokum vardı anons yapıyorsunuz ya.
Lokum demiyor. Ha, over lokum diyor. Yani başında over var, lokum yok. Lokum olsa vallahi satarım ya. Overlokluk bir şeyiniz varsa yapalım 15 dakikada.
Yok, anladım.
Oldu o zaman.
Hayırlı işler.
Sağ ol, bol güneşler. Ne yapıyorsun kızım lan? Yanlış anlaşılıyorsun. Ne yapıyorsun?
Tamam, ben sonu değiştireceğim.
Hayır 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 Sıtkı gel.
Yok.
Gel sıra sende. Bırak lan.
Ben mi? Ben nasıl bir şey yapayım abi?
Vallahi hanımların dikkatine. Overlock ayağınıza geldi. O, yani işte doğaçlama buna benzer şeyler söyle.
İyi. Hanımların dikkatine. Domates.
Domates ne lan?
Haydi domates.
Vallahi delireceğim şimdi ha.
Domates.
Of.
Domates kaça?
Efendim? Domates satmıyoruz ablacığım, domates satmıyoruz.
Domates.
Lan sus!
Domates diyor.
Ya domates diyor da o yani yanlış diyor. Yani domates yok elimizde, kusura bakmayın. Overlock var. Varsa halı kilim etrafını şey yapalım.
Ya.
Oğlum siz delirdiniz mi lan? Ne yapıyorsunuz lan? Bırak şunu.
Ben bir tane daha bir şey geldi aklıma.
Bırakın şunu, girin içeri.
Ben kendim bir şans daha istiyorum.
Girin içeri lan. Binin arabaya.
Sarıyer'e geldik mi?
Kurbanın olayım.
Ya ne Sarıyer'i lan, delirtmeyin beni. Gir arabaya. Gir. Hala Sarıyer diyor bana ya.